Sizler, cepheyi ziyarete gelenler, hepinize merhaba. Ben Malatya'dan Recep, yirmilerimdeyim. Yıllardan bin dokuz yüz on beş. Kaç ay oldu buradayım, bilmiyorum, günleri sayamaz olduk. Siperlerde gündüzler geceye, geceler gündüze döndü. Olmadık bir anda, her şey bitti dediğimiz anda, şu karşıdan suyun üstünden bir kara kedi uçar gelir. Kara kedi de ne diyeceksiniz? Şu İngilizlerin otuz sekizlik top mermisi. Damda kalmış kedi gibi ciyaklar durur. Ciyaklar durur da ne olur? Çoğu zaman toprağa saplanır kalır. Arada bir de kedi gibi tırmalar. Ama bazen o tırmalayışlarla birkaç kardeşimizi şehit veririz. Demincek de verdik. Keşanlı Hasan, daha on dokuzunda yiğidim. Köyünde bıraktığı Elif'ini düşünür. Elif'inin ona verdiği mendilde kokusunu duyar. Hasretini bastırmaya çalışır. Ya Urfalı Sıska Mustafa, bir lokmayı on saatte yer. Herkes karavanasını bitireli saatler oldu. Ama o hala bitiremedi. Yavrusu gelirmiş aklına. Allah devletimize zeval vermesin. Her gün tayinimizi verir. Ama o minik Zehra'm ne yer ne içer der durur. Bandırmalı Mehmet, silahlık sorumlumuz. Gözü gibi bakar silahlarına. Elinde tuttuğu silah şehit verdiği kardeşi Hüseyin'indi. Bartınlı Tilki İsmail, iki dakika sessizlik olsun hemen dalar. Ama bir kurşun sesiyle fırlar yerinden. Yiğitliğe gelince hepimizi geçer. Antepli Sıhhiyeci Halil, yemini varmış sanki. Hiçbir şeycik olmamış gibi karşı tarafın askerlerinden birini bulmuş kendine. Yarasını sarar. Daha on dakika önce ölsün diye bıraktığımız asker mermi sesi kesilince çıkıverir ortaya. İnsanlık işte. Ha bizden, ha onlardan. Tabipler öğretirken yara sarmayı, hastanın milliyeti olmaz demişler Halil'e. Doğru demişler. Doğru demişler de Hüseyin Başçavuş söylediydi. Geçenlerde bizim sargı yerini bombalamışlar. Yüzlerce yaralı askerimizi şehit vermişiz. Onlardan da varmış orada. Kendi askerlerini de vurmuşlar.
Bir gemi mi kalkıyor oradan? Reşit Paşa vapuru. Yine yaralı dolu. Hele şuna bir bakın. Bunlar da bizim Hüseyin Başçavuş'un yapmış olduğu periskopun aynısını kullanıyorlar. Başını siperden çıkarmadan karşı siperden çıkanı görüyorsun bu melanet şeyle. Oo maşallah. Şunların sofralarına bakın hele. Demek sizde bunlardan o kadar çok ki. Onun için bizim tarafa da tutturuyorsunuz bu etten metten. Kim bilir hangi sevdiğine, hangi sevgi sözcüklerini kullanıyor şu anda. Her ikiniz de aklımdan hiç çıkmıyorsunuz. Sizi hep o küçük mutfakta hayal ediyorum. Ve beni düşündüğünüzü, bir daha dönüp dönemeyeceğimi merak ettiğinizi biliyorum. Bu garibimin derdi de bizimkiyle aynı. Sağ salim dönsün diyeceğim yuvasına ama aklım başka diyor, gönlüm başka. Bunların zabitleri de iyiydi keyifmiş. Bizim komutanlar bizimle oturur kalkar, bu kendine ev yapmış. Sanki buraya yerleşecek, bir daha hiç gitmeyecek buradan. Kusura kalmayın, siz bize misafirliğe gelmediniz. Elinizde de çiçek yok, silah var silah. Onun için ya kendi rızanla dönersin evine ya da canını bırakırsın bu toprakta. Biz canımızı verdik vatan uğruna, bayrak uğruna. Feda olsun bu cennet vatana. Bir canımız daha olsa onu da verirdik. Unutmayın, vatan toprağı kutsaldır. Bizleri unutmayın. Yolunuz açık olsun.